Mide kim bakıyor? Sage senin mide duvar çekmen gerekmiyor muydu aga?
Yo.
Ben çekerim.
Kanka senden geçerler ama.
Hayatımda ilk defa solo oynuyorum, haberin olsun.
Yarram niye aldın o zaman?
Adam geldi oğlum, yardım etsene Sage.
Mid'de enter alıyorum.
30
FPS drop yiyorum kanka.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çok dartla kill aldım lan.
Kanka midde değil miydi o ya?
Çekilin yolumdan. Bomba dostum yolda.
Arkadaşlar geldi geldi. Heaven geldi.
Nasıl işaretledim ama.
Yarram gibi.
Oo, B arkası iki tane.
Oo.
Oho.
Oh.
Nice. Ama bunlar A oynar.
İki de B var. Kanka sen A dön.
Koşa koşa A geldi.
Bir de animeci. Animecileri götten sikiveresim geliyor.
Bak şimdi orospu çocuğu video kaydı alıyorum.
Bu anime izlemiyorum, çok havliyim.
Anime izliyorum, çok havlıyım.
Aga biraz önce yanlış mı duydum yoksa anime konuşması mı gerçekleşiyordu?
Evet.
Evet.
Kim anime izliyor?
Ben.
Bu konuya nasıl vardık? Ha?
Anime izleyenler de siken ben oluyorum.
İzle izle, Sova'yla AWP nasıl oynanır izle şimdi.
Sova sen neredesin?
Mardinliyim. Var mı bir şey?
Da valla.
Mardinleri götten sikeyim.
Amına koydum bunu. Altımdasın, altın ikisin hem de konuşma.
Adamın 9K parası var, save atmaya gidiyor.
City geliyor, City geliyor. City duydum.
City orası mı? Orospu çocuğu.
Çanta yolda.
Amına koydum.
Amına koydum vallahi.
Ya senin amına koyayım, zırh mı aldım?
Eyvallah. Breme.
Ne silahı var?
Yarrak var.
Beleş dost amına koyayım. Bu zehir ne ya?
Baban.
Allah Allah. Oğlum adam orada, adama sıkıyorum önüme.
Sova spikeyi koru Sova.
Acemi kim çaldı?
Spike bizim site.
Dolduruyorum. Lan. Aha burada burada, vur onu helal, bir tane daha, bir tane daha sağda.
Heaven heaven. Ben bir duyum aldım. Bu duyum doğru mu? Anime izleyen kimdi?
Baban.
Bak şimdi orospu çocuğu video kaydı alıyorum.
Beni dinler misin?
Bu ne oğlum? Skinsiz geldi bana. Al maçı satmayan amına koysunlar.
Lan Reis çaldı Reis.
Ne çalması kardeşim?
Ben attım Reis çaldı.
Bu benim silahım. Bu benim öz öz silahım.
Bana ne uçacağım Reis.
Hadi oynayın
Sok götüne dartı. Şok dart sok götüne. Lan ben değil orospu çocuk iyi. Değil değil.
Al
Lan ben almadım amına kodu.
Bana ne?
Senin götüne isot bakan ben.
Maçı satarım Allah'ıma satarım.
Abi ben attım skin'i attım ben, Reis çaldı.
Aga ben duyumu söyleyemedim bak. Kaç el? 3 el geçti duyumu.
Ya sensin lan
Aga
Ya sikeceğim anime izleyenler de seni de siktirme şimdi duyumunu da sikerim seni de sikerim.
Yok. <laughs> Yok aga. Şöyle diyorlar, çizgi film çocuklar anime orospu çocukları izler diyorlar da.
Oha ne diyor? Kim ne diyor ya?
Aga sen bir animecilere kızmış gibisin ya.
Animecileri götten sikeyim.
Tamam city city. Allah Allah tamam.
Mu animecisin kanka?
Bak ya. Anime izleyenler hep 7 vurmuş.
Aşağıda önünde canım.
Beni kaldır, beni indir.
Kanka adam animeciler orospu çocuğudur dedi.
Yok ben öyle demedim. Ben anime izlemeyen orospu çocuğudur dedim. Anime izlemeyenlerin amını sik.
Ben 7
Garajda.
Anime de helal anime dedim bak bildi.
City de diyorum.
Ya City değil geri zekalı.
Yakasu Takashi Makashi.
Anime
Kanka animede çizgi film aynı şey ama sen bilirsin.
Aynı şey.
Çizgi film çizgilerden yapılan animasyon karakterlerin hayata geçirilmesine deniyor.
Lan burada bir tane de Heaven'da var. Havan.
Çocuklar izler diye bir kural yok.
Anime izleyenler adamdır. Anime izlemeyeni sikeyim götten.
Kanka sen ne göt yalayıcı çıktın lan. Sen iyi göte paspas çekersin ha.
Kanka sen nereden alıyorsun bu duyumları ya?
Ben de öyle dedim zaten.
İzliyor.
Sen ne izliyorsun kanka? Mesela biraz anlatsana kendini. Sen ne izliyorsun?
Porno.
Ne kadar komik.
Nasıl diyor?
Yazık kafana.
Şimdi arkamızdan falan geldi. Al al çık lan.
Lan Spike da nereye gidiyor?
Heaven altı. Evin altı.
Under Heaven.
Spike sende reis.
Bana ne amına koyayım? Can bas Sage. Can bas.
Oldu animeci animeci diyorsun can bas diyorsun şimdi.
<laughs> Orası bir çocuğu. Animeci diyorum. Evet can bas da diyorum yavşak.
Yürüyün gidin bir daha görmeyeyim sizi.
Kes.
Sizin ananızı sikerim.
Gerizekalı orospu evlatları sizi.